Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden 5.sine hoş geldiniz. Bu video dersimizde şurada görünen uygulamamızın ikonunu değiştirmeyi ve uygulamamızı Android cihazlarda nasıl çalıştırabileceğimizi öğreneceğiz. Şu ana kadar Android emülatörü üzerinde çalıştırıyorduk hep uygulamamızı. Ama Android cihazlar oldukça popüler son zamanlarda ve iOS'la çalışırken uygulamanızı cihazlar üzerinde çalıştırmak için developer hesabına kayıt olmanız gerekiyordu. Ancak Android'de böyle bir durum söz konusu değil. Uygulamanızı kendi cihazınızın üzerinde çalıştırabilirsiniz. Hatta kendi internet siteniz aracılığıyla da satabilirsiniz. İlla Android Market'i kullanmanıza gerek yok. Bu sebeple de birçok alternatif Android Market uygulaması da mevcut zaten. İlk olarak uygulamamızı bir çalışmış halini görelim. Tekrar. Evet, uygulamamız buydu arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki dersten. Ve ikonu bu şekildeydi. Android'in kendi başlangıç ikonu projelere dahil etti. Şimdi biz Windows 7'de resimler klasöründe bulunan bir resmi ben hemen 72'ye 72 boyutlarını küçülttüm. Gördüğünüz gibi eğer ayrıntılar kısmına bakarsak gördüğünüz gibi 72'ye 72 boyutlarında bir resim bu. PNG formatında ve adı da ikon. Şimdi bu resmi alıp ben proje dosyamda Resources klasöründeki bu kısma kopyalayacağım ve iki resmin değişmesini sağlayacağım. Artık benim yeni ikonum bu. Tabii ki çok şık bir ikon değil. Siz tabii ki uygulamanız için daha güzel tasarımlar yapıp bir ikon oluşturabilirsiniz. Ancak ben herhangi bir resmi kullanmak için bunu seçtim. Yani bilgisayarda bulunan otomatik resimlerden birisi. Karışıklık olmasın diye de diğer boyutlardakileri siliyorum. Burada farklı boyutlarda resimler de var. Şimdi Project Clean diyelim. Uygulamamız güncellensin. Şimdi tekrar uygulamayı bir çalıştıralım. Uygulamamız hemen yüklenecek. Şu anda gördüğünüz gibi yüklendi, çalıştırıldı.
Bakalım. Evet, çalıştırıldı. Geri döndüğümüzde menüye gördüğünüz gibi biraz önce seçtiğimiz o resim burada artık örnek uygulama adlı uygulamamızın ikonu haline gelmiş durumda arkadaşlar. Tabii ki burada şık bir ikon değil bu. Diğer ikonlara bakıldığında siz daha güzel ikonları Photoshop veya benzeri bir program oluşturup projenize dahil edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikon oluşturmak zaten oldukça basit. Zaten eğer bir ikon eklemek istediyseniz projenize bunu büyük ihtimal yapmışsınızdır. Ancak ben yine de göstermek istedim. Şimdi bir de eğer Android cihazlarınızda uygulamayı kullanmak isterseniz ne yapmanız gerektiğinden bahsedelim hemen. Uygulamanızı ilk derledikten sonra arkadaşlar burada bin adında bir klasör oluşturuluyor. Bu klasörün içinde örnek uygulama.apk adlı bir dosya var. Gördüğünüz gibi APK formatında bir dosya. Bu Android uygulama paketi. Bunu Android cihazınızın hafızasına kopyaladıktan sonra arkadaşlar Android cihazınızda bulunan APK installer ile bunu cihazınıza rahatlıkla kurabilirsiniz. Diğer dosyaları yanınıza taşımanız gerekmiyor. Sadece bu dosyayı taşıyarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bu dosya Resources klasöründeki resimleri, müzikleri, sesleri, her şeyi yanında kopyalayarak aktarıyor zaten. Bütün veriler bu dosyanın içerisinde kopyalanıyor zaten. Bu sebeple sadece örnek uygulama APK dosyasını taşıyarak veya uygulamanızın adı her neyse o dosyayı taşıyarak Android cihazınıza rahatlıkla kurulumunu yapabilirsiniz. Bu konuda da bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ama herhangi bir sıkıntı olursa tabii ki forumlarımızda bize sorabilirsiniz sorularınızı. Bu dersimiz oldukça basit iki işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Öncelikle ikonumuzu değiştirdik ve uygulamamızı nasıl yükleyebileceğimizi görmüş olduk basit şekilde. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlamadefteri.com'da forumlarımızdan dile getirebilirsiniz. Veya iletişim bölümünden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere.